Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, GA Gaming'in başka bir bölümünde hoş geldiniz. Bugünle birlikte Into the Dead 1'e, evet arkadaşlar, Into the Dead 1'i çekeceğiz arkadaşlar. Bu oyun ikinci oyun gibi hikayeli değil. Bu bir yarış videosu arkadaşlar. Sizle beraber skorumuzu yarıştıracağız. Into the 2 kısa zamanda gelecektir inşallah diye düşünüyorum. Skordan başlayalım. Ses efektleriniz iyi. Bunda arkadaşlar dediğim gibi hikayesi yok. Sadece gidebildiğiniz kadar gidiyorsunuz. Next. Next. Yes, play lazım. Next değil. Play hadi. Hadi play. Ha. Helikopter düşmüş. Biz de uyandık. Zombiler geliyor ve koşuyoruz. Çok güzel. Bu arkadaşlar ayarlarını şuradan. Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Ve ödül aldık. 500 XP. <laughs> Ayarlara gelince arkadaşlar bunu nasıl, oha. Benim param nasıl bu kadar 1 milyona ulaştı? Allah Allah. Herhalde hileli indirdim, bilmiyorum. Mezarlık. Bir altı yok. Koşuyoruz sadece. Sadece koşuyoruz. Bakın üstteki şeye. Neydi adı? Üstteki metreye sürekli artıyor. Diğer öndeki gibi düşmüyor. Yarış yarış arkadaşlar. Sadece yarış yapacağız sizlerle. Ben silahsız bir masum lan, niye beni kovalıyorsunuz? Ben Rick Grimes'im herhalde ya da başka biri. Abi bana acilen bir sandık lazım. Silah sandığı. Burada silah sandığı arkadaşlar normal Into the 2'de gibi kolay bulunmuyor. Zor çıkıyor. Ama çünkü burada skor yapmak olduğu için ve gitgide zorlaştığı için bu bölümler sıkıntı yaşıyoruz. Biraz ben yaşıyorum. Sizin için bir durum yok şu an. Videoyu izledikten sonra gidin. Oynayın. Ya, ve bu sayede beraberce eğlenelim. Ne oldu? Bu ne? Kırmızı şey. Oo, testerem var. Aha, bitti. Öldük. Bir tur daha önce arkadaşlar. Bir şey verdi ama ne olduğunu anlamadım. O bitti. Onu da bitirmek üzereyiz. Tamam. Şey nerede? Bunu al. Bunu al. Alır mısın? Almadı. Alamadık.
Biz ne aldık? Biz sadece mermi fazlalığı mı aldık yani? Hele silah alınca mermimiz fazla olacak. İyi, sorun değil. Olur, o da olur. Tabii silah alabilirsem eğer. O da olacak. Onun uzakta, o kilise mi lan o? Uzakta bir şey gözüküyor. Yok, ev. Aa, köpek alacağız. Aldık. Koş aslanım benim, koş. Yani saldır da hani sadece koşarak kalma. Aha, bir görev daha ettik. Niye hepsi asker bunların? Oğlum senin mantığını sikeyim. Yani sıktığın yere bakar mısın? Adam ölmüyor yalnız. Ölüyormuş. Allah'ım. Polis falan da var herhalde. Evet arkadaşlar, bu turda yaptığım skor 1175 arkadaşlar. Beni kolaylıkla geçebileceğinize inanıyorum. <laughs> Her neyse. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar mecburen. Çünkü yorgunum. Hala yorgunum. Olmadı yarın daha güzel bir video çekerim. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram yerlerine ulaşabilirsiniz. O gibi yerlerden videomu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda görüşlerinizi belirtin.